Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uhu innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûn. Thumme kellâ sevfe ta'lemûn. İlâ âhiri sure. Değerli kardeşlerim, Tekâsür suresinin huzurundayız. Bir mektubunu daha Cenab-ı Allah'ın bize özel gönderdiği bir mektubunu daha açtık. Dünya hayatı algısıyla ilgili Cenab-ı Hakk'ın önemli vurgularda bulunduğu bir sure. Kur'an'da işlenen tema anlamında 1000 ayete karşılık gelecek kadar önemli bir sure. Surenin adı Tekasür, bir diğer adı Makbure. Dert derman ilişkisi gibi. Dert derman ilişkisi gibi. Tehlike ve önlem ilişkisi gibi. Tekasüre kapılanın dermanı mezarlıklardır. Tekasür tehlikesinin önlemi ölümle yaşamaktır. Yoksa bizi alıp götürür. Sure sallallahu aleyhi ve sellemin ve bütün, bütün müminlerin hayatını düzenlemede dönüm noktası önemine haiz bir suredir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gecenin bir yarısında kalkar, gider Baki' mezarlığına, orayı ziyaret eder ve yüksek sesle şunu söylerdi: Ey müminler! Dünyaya ait tadı ve lezzeti kesip azaltan ölümü sıklıkla anın, yoksa vakum gibi sizi içine çekecektir. Savaşlar niye yapılır? Kanlar niye dökülür? Evler niye tahrip edilir? İnsanlar niye yurtsuz bırakılır? Çocuklar niye yetim bırakılır? Kadınlar niye dul kalır? İnsanlar niye vatanlarından uzaklaştırılma durumuna düşerler?
Hepsi dünyaya ait insanın taşıdığı hırs ve tamahtan kaynaklı değil mi? Öyledir. O zaman tekasür sizi ilha etti, alıkoydu, oyaladı, unutturdu daha büyük gerçeklerden ve sorumluluklardan ifadesi yabana atılır bir ifade değildir. Tam da bana ait bir ifade. Benim derdime derman bir ifade. Benim için var olan tehlikeyi önleyen bir ifadedir. Elhâkumut tekâsür. Rabbimiz bize konuşuyor. Sizi tekasür oyaladı. Çokluk duygusu, çoğaltma arzusu, benim olsun hırsı, bir iken beşe çıksın çabası, onunla toplumda yer edinme arzunuz, ben benim, şunların sahibiyim edasıyla yer edinme arzunuz, sizi oyaladı, oyaladı, oyaladı. Allah'la bağlantıyı ya zayıflattı ya kopardı. Peygamberle bağlantıyı ya zayıflattı ya kopardı. Kitaba karşı sorumluluğu ya zayıflattı ya kopardı. Dolayısıyla ahiret yolcusu ahirete eli boş olarak gitmekte. Farkına da varmadan tehlikenin büyüklüğüne bakın. Sapan saptığını bilirse tekrar yola dönme ihtimali büyüktür. Olur yani, bir gün dank eder döner. Yanlış yapıyorum, yeter artık bu yanlışlardan der. Yanlış yaptığını düşünmeyen bir insanın yürüdüğü yoldan dönmesini bekleyemeyiz. Sonuna kadar emin adımlarla gidecektir. Tekasür, kişinin farkına varmadan yoldan sapmasını sağlayan bir tehlikedir. Farkına varmadan. Çoğaltma arzusu. Bakın değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah ilha dediğimiz oyalayıcı şeylerden bahsederken oyun ve eğlenceyi kastetmiyor tek başına. Haram kalemlerden de bahsetmiyor. Ya neden bahsediyor? Bakın bir ayet okuyayım size. Kul in kâne âbâukum. Öyle mi? Kul in kâne âbâukum. De ki eğer babalarınız, kalemlere bakın. Kişi babadan kendini mahrum bırakır mı? Mümkün değil, baba asli bir unsur. Babalarınız, baba, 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 atalarınız demektir. Başka? Ve ebnâukum, evlatlarınız. Evlatsız olur mu insan ne için yaşar ki? Evladın mutluluğu için yaşar. Üzülmesin, hastalanmasın, mahrum kalmasın, muhtaç olmasın, onurlu olsun, izzetli olsun, itibarlı olsun diye yaşamıyor mu babalar?
Ebnaukum. Başka? Ve ihvanukum. Kardeşler. Kardeş can yoldaşı gibidir. Kardeşler. Başka? Ve aşir ve ezvacukum. Eşleriniz. Eş, evlilik hayatı bir insan için önem arz eden listenin başlarındadır. Hayatı onlar için yaşadığımız liste başıdır, kalemlerdir. Eşleriniz ve aşiretukum, kavminiz, kabileniz, ırkınız, grubunuz. Başka? Ve emvalun iktaraftumuha. Sürekli toplamaya, biriktirmeye çalıştığınız mallarınız. Ve ticaretun tahşevne kesadaha. Kesadından korktuğunuz geçim yolunuz. Bakın geçim yolunuz. Hangi meslekteyim ben? Öğretmenim. Hangi meslekteyseniz ondansınız. O geçim yolu var ya, işte ondan bahsediyor. O kaleme dikkat çekecek. Biraz sonra bunun hangi tür bir tehlike taşıdığını haber verecek. وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا. Yaparsam benim geçimim zora biner. Şu işi söylersem, şunu yaparsam zorlanırım. Şimşekleri üzerime çekerim. Endişesi, korkusu. وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا. Mayışıp memnun olduğumuz, çok sevdiğimiz, arzu ettiğimiz, olsun da dinleneyim, hoş vakit geçireyim dediğimiz evlerimiz, yazlıklarımız, kışlıklarımız, modern, lüks olmasına itina gösterdiğimiz meskenlerimiz. Ahabbe ileykum. Bakın bütün bu kalemler. Bunların hangisi haram? Hiçbirisi. Hangisi oyun, eğlence? Hiçbirisi. Peki oyalama haram kalemlerden mi diye uyarılıyor? Hayır. Bilakis helal kalemler hem de zaruri kalemler sıralandıktan sonra bunlar diyor, bu kalemler ahabbe ileykum minallahi bir. Allah'tan daha sevimli gelirse. Kim ben malımı Allah'tan daha çok seviyorum der, kastedilen o değil, söz değil, bir eylemdir. Bir yaşam biçimidir. Ömer dürüst konuşmuş. Demiş ki ya Resulallah, kendinden sonra dünyada en çok sevdiğim insan sensin. Olmadı ya Ömer diyor.
Yürüyorlar. Yolun bir kısmına vardıkları zaman dönüp peygambere diyor ki ya Resulallah, şu anda kendimden de çok, dünyada en çok sevdiğim insan sensin. Ha şimdi oldu ya Ömer diyor. İman budur. La yu'minu ahadukum hatta ekuna habba ileyhi min validihi ve veledihi ve nasi ecmain. Bütün insanlardan, anasından, evladından daha sevimli olmadığın müddetçe müminin hayatında gerçekte iman etmiş olmaz. Bakın o kalemler Allah'tan daha sevimli gelecek. Ne demek? Belirleyici Allah olsun, başka kimseyi tanımam. Bu uğurda canımı, malımı, evladımı, işimi, aşımı, evimi, ticaretimi vermeye hazırım. İmanı işte gerçek imandır. Buna erenler tekasür tehlikesinden kendilerini kurtarmışlardır. Buna erenler.